Değerlendiririz.
Sayın seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu ve Avrupa Birliği okul öncesi eğitim için el ele verdi. Erken Eğitimi Seç sloganıyla hazırlanan projede tüm çocukların erken eğitime önem verilirken maddi durumu yetersiz okullarında okul öncesi eğitim hizmetlerinden yararlanması hedefleniyor.
Okul öncesi eğitimin güçlendirilmesi projesi Erken Eğitimi Seç sloganıyla başladı. üç yıl sürecek olan proje Avrupa Birliği'nin mali desteği, UNICEF'in teknik katkılarıyla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hayata geçiriliyor. Projenin mimarları okul öncesi eğitimin önemine dikkat çekerken maddi durumu yetersiz çocukları da unutmuyor. Proje eğitimde fırsat eşitliği sağlayarak sağlıklı bireyler yetiştirmeyi hedefliyor.
Amacı dezavantajlı dediğimiz çocuklarımızın da okul öncesi eğitime erişimini kolaylaştırmak ve yaygınlaştırmak. Ve sloganı belli oldu. Sloganımız üç dört beş erken eğitimi seç.
Okul öncesi eğitim hakkında farkındalığı artırmayı amaçlayan tanıtım kampanyası ise on pilot ilde başlatılacak.
Bir çocuk okul öncesi eğitime gidiyorsa öğrenim başarıları, öğrenim kazanımları da artacaktır. Bu çocuk hem ilkokulda hem orta eğitimde hem üniversite eğitiminde çok daha başarılı olacaktır. Okul öncesi eğitim, erken eğitim sadece eğitimle ilgili bir konu değildir. Bu ekonomik bir yatırımdır. Bir ülkenin yoksullukla savaşmasında en önemli stratejidir. Bu bir ülkenin çocuklarına verebileceği en değerli armağandır.
Sayın seyirciler, iki bin on iki yılı Dünya Kalkınma Raporu'nun cinsiyet eşitliği ve kalkınma verileri açıklandı. Raporda